Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz kanalımıza. <laughs>
Evet, ben de varım yani.
Bugün arkadaşlar İrem'le birlikte e, Tower of Hell oynuyoruz arkadaşlar.
Oha. Ben
Böyle videolar çok ilgi almıyor diyorsunuz. Evet, ilgi almayabilir ve yüzümü göstereceğim. Yakında da vlog videoları falan gelecek. Merak etmeyin.
çok iyi.
Bu arada arkadaşlar İrem'in yüzünü de göstermemi istiyorsanız on iki like atın. İrem'in yüzünü göstereceğim on iki like'da.
Aynen. Takipçilerim görmesin ya yüzümü. Benim takipçilerim çünkü.
Ne kadar hainim ya. bin abone olunca diyordu kız, yetmiş iki abone de gösterecek. Değil mi?
Rainbow, e, Rainbow bir şey çıkmış. Arkamdaki şey. Sen mi aldın yoksa çıktı mı?
Hoppa. Çocuğum hadi ya.
Arkadaşlar ben bunlar e, ben buna çok sinir oluyordum. Eskiden hep bir tane ölünce o kadar sinir oluyordum. Şimdi o kadar sinir olmuyorum.
Oh be, geçtim. Var ya, bunu ilk geçişim şu anlık. Yani en sevdiğim parkur geldi bir anda sandım. Bravo size yani. Bravo. Aha tamam.
Arkadaşlar bizi TikTok'ta takip etmeyi unutmayın.
Niye oradan gitmedim ki ama olsun. Aa, bu da en sevdiğim parkur benim.
Arkadaşlar bizi TikTok'ta takip etmeyi unutmayın. TikTok'un açıklamaya koymayayım ama bence.
Berna Kuvek ve Berna, bu ne Berna'cığım?
Bu karakter ne?
Karakterini beğenmiyorum. Aa, İrem'le aynı yerde yemişiz bu arada.
Evet.
Hoppa.
Allah. Tamam öleceğim diye konuştum. Ee, Geçtim.
Hoppa.
Aa, aşağı düştü.
Allah. Korktum bir anda. Düşeceğim diye.
Oha, dokuz tane bir şey yazmışlar.
Hoppa, geçtim ben valla. En yukarıda da benim şu an. Abi bu ne? Burada zıplamayacağız. Onun için ben diğer taraftan gidiyorum.
Ama chat'i kapat. Sakın chat'i açma.
Yoksa uf uf oluruz. Yo, en yukarıda olan ben değilmişim.
Chat yazıyor. Chat'i açmanı önermiyorum.
Bunu ben bilgisayarda çok iyi geçiyordum. Ah. Bilgis yakında arkadaşlar bana diyeceksiniz ki ee, orada orada ilerletme yeri var, sen nasıl oradan ilerletmiyorsun diyeceksiniz. Çünkü klavye bağlayacağım buna inşallah. Çünkü burada bazen zıplama tuşu çalışmıyor falan. Öyle derken değil mi yani İrem?
Aynen. Ben de eski tabletimde hiç çalışma. O kadar sinir oluyordum ki. O da eski Apple'dı.
İkinci nesil zeka.
Hep Apple alıyorsunuz. <laughs> Sizin markanız Apple değil mi?
<laughs>
Abi bu ne? Bu en sevmediğim parkur benim.
Evet.
Bir de yani şeffaf.
Beyza bir bana yolladı. Ben YouTube'a dönüyorum.
Abi hayır ya. Sinirim aşırı bozuldu.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sakın sakın. Bu kanalda çok güzel içerikler var.
Arkadaşlar biri iki x alabilir mi? Daha çok geçme. Lütfen.
Hadi, hadi öleceğim hadi. Ne var?
Bravo.
Ne var? Ha, kapanmamış.
Gaza geldim.
Kapanmış.
Gaza geldim.
Üş, geçtim oğlum.
I can believe. İrem, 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 İrem. İrem'le çok benziyoruz arkadaşlar. Bunu soracaksınız. İrem'le bugün bir B F F videosu çektik.
Evet.
Neydi TikTok'ta. Ondandır arkadaşlar. Bugün biz best friends'iz.
Evet.
İrem etrafımda dönmeye takıntılı kaldı. Dur ben de kendi etrafımda güleyim. Düp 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 düp.
Dakika süre bitecek. Aa, beyler geçti.
Aa bak bekle sen İrem arkadaşlar. Şimdi biz dünya olduk. Dünya işte böyle.
Evet. <laughs>
<laughs>
Bir dakika sesimi kapatmam gerek.
Oh be, bitti sonunda.
Bir dakika ne var?
Abi bunu seviyorum ben. Bir tane turda da kazanayım ya. Yani videoda. Genellikle hep videoda kaybediyorum yani. Hep videoda olmadığım sürece hep en sonlara falan kadar geliyorum ben. Ondan.
Geldim.
Aha bekliyoruz. Gel girli birli birli. Heh geldi. Kız kaldı orada yazık.
Geldim.
Hoppa. Hadi gidelim. Abi bu niye bizi diğer tarafı çektiriyor? Hoppa çıkıyorum ben. Dım dım.
Evet, arası sesi kapatmak zorunda kalıyorum.
Dım. Dım. En sevdiğim parkur geldi. Allah düşüyordum.
Şimdi
Öldüm. Bunu seviyorum. Da en sevdiğim parkur başka.
bana burada bu kolay mı yani? Allah düşüyorum.
Abi şu an hiç görünmüyor var ya, zıplıyorum.
Ne var sen hangi renk?
Hayır ya ama.
Aa!
Işını açacağım tabletin, sinirim bozuldu.
Turuncuya düşmüş ya.
Gel İrem gidelim. Allah'tan öyle kötü bir yere düşmedik. Hoppa.
Aynen. Ne?
İrem'le arkadaşlar vlog videosu gelecek. Niye mi? Çünkü biz İrem'le birbirimize tanışacağız gerçek hayatta.
İnşallah.
Ve biz Maraş'a gelmeyi düşünüyoruz İrem.
Aa çok iyi.
Siz Maraş'ta yaşıyordunuz zaten değil mi?
Aynen babaannem burada. O kadar bir de bu. <laughs> Diğer teyzelerim, neyzelerim, kuzenlerim, evet.
Yani Maraş'ta yaşıyorsunuz değil mi? O kesin bak, yoksa yanlış yere gelmeyelim.
Teyzelerim, kuzenlerim hepsi İstanbul'da.
İrem'i ifşa ettik arkadaşlar Maraş'ta yaşadığını. O nasıl bir zıplamaydı bu arada? Abi geçmek istiyorum da hiç geçemiyorum.
Aşağı düştü. Ter bastı beni. Hmm. Ana benim tren de oluyor beş dakika sonra. altı yedi dakikam kaldı. Of ya, ya. Biz bir yılda her zaman kuzenlerimizi üç ayda görmeye gidiyoruz. üç ay gidiyoruz İstanbul'a. Orada kuzenlerim var, teyzelerim var. Herkes orada. Babam burada yaşıyor. Bir babaannem bir burada.
Ankara'da yakının var mı peki? <clears throat>
Yok.
Ben de Ankara'da oturuyorum.
Diyor, diyor. <laughs>
Ne kadar uzak ülkelerdeyiz var ya, uçakla bir saatte gelinir oraya uçakla. Normalde arabayla yedi saat.
Ay baba.
İrem'i bu arada bu videoda iyice ifşaladık. Arkadaşlar İrem'den tipine size bir şey diyeyim. İrem gözlüksüz bu arada. <laughs> Böyle hayaller kurmayın, gözlüklü İrem. Gözlüklü. Hı. İrem gözlüklü halini hayal etsene. Abi zıplama tuşu çalışmıyor.
Gözlük olursa olmaz ya. Ama yine de rahat. Çok fazla rahat olacağını düşünmüyorum. Dur. Dur. Hayır. Kemal öğretmenim orada dikkat çekiyor. Ah, sakın chat açma. Sakın chat açma ne var?
Abi yeşilde bir şanssızlık var.
Sakın chat açma. Yorumlarda çok içerik olur.
Hep oraya geldim. Bunun nedenini hiç bilmiyorum.
Tara. Tara bu. Tara'yı gördüm. Tara. Hani böyle Brawl Stars'ta Tara var ya.
Ne var?
Brawl Stars'ta Tara var ya. Tara'yı gördüm ben.
Anlamadım. Ne diyor?
Brawl Stars'ta Tara diye bir karakter var ya. O karakteri gördüm.
Nasıl bir karakter?
Tara. İsmi Tara. Tara.
Bekle, konuşma sesini açtım. Bir daha söyle.
Brawl Stars var ya. Orada Tara diye bir karakter var.
Ee ne olmuş ona?
O karakter çok benzeyen bir karakter kız gördüm şimdi.
Ee
Ben seni
Abi çok kötü ya. Of, hep yeşilde düşüyorum. Yeşilde ne var ya?
Ben de hep şu hani böyle e, gri gibi bir şeyde düşüyorum.
Aynen.
Kahverengi.
O kahverengi feci değil. O kahverengi biraz basit de. Yani niye bilmiyorum. Yeşil aşırı basit ama ben düşüyorum sürekli.
E, yaşından bayağı geçebiliyor mu? Kahverengiler aşırı geçiyor.
Ayrıca yeşil çok karanlık yapmışlar. Biraz açsalar geçerim şapkadan diye.
Benim de kanal bin abone olursa ben de vlog çekerim. Haftada iki haftada bir kere çekebilirim. Ah. Ya ben hani şu dönem ki
Vloglar güzel şey oluyor.
bir tane kanal var.
Hayır ama bir metre var arasında arkadaşlar, bir metre.
O vlog çekiyor.
Bu tur artık bitsin diyenler.
Öldüm, kahverengi de öldüm. Ya. Neyse bu değişecek, iki dakika kaldı.
İrem'e bakıyoruz arkadaşlar. İrem üç kere en yukarı çıkmış. Ben yedi kere çıktım. Yani aslında levellerinde çıkma, en yukarı çıkıp kapıya dokunma sayınız aynı.
Onu nasıl görüyorsun ya? Aa ne görüyorsun?
Mesela siz otuz levelseniz otuz kere kapıya çık. How lonely.
Ben üç kere çıkmışım.
Sikidi bu. Bu, bu gel gel lan. Billie Eilish ablamız yapmış. Ben Billie Eilish'i seviyorum bu arada.
Evet, canım az kaldı arkadaşlar.
Gerçekten güzel. Arkadaşlar ben şimdi oturuyordum. Anne Billie Eilish yaz dedim. Annem o günden sonra hep kim extra time aldı lan?
Ya bitmesini istiyorum. Niye oldu?
Kim aldı extra time'ı?
Açıyor sukat diye bir şey. Çok değişik.
Bir sinirim bozuldu.
Açıyoruz kağıt.
Niye alıyorsun ya? Bakın bakın karanlıklığa bak. Karanlık. Hoppa.
Hmm.
Hop, abi ellerim aşırı titriyor.
No extra time.
No extra time.
Hayır extra time.
Hadi. Adios diyeceğim. Çok zor, aşırı zor.
Adios.
Aşırı zor, aşırı zor deyince geçiyoruz arkadaşlar.
Adios.
Bunu denemezsiniz. Aşırı zor deyince geçiyorsunuz parkuru.
Aşırı zor. Aşırı zor. Aşırı zor geçemiyorum.
Kerem belayı takmadı.
Ah elim baba ya. Ben parkurun bitmesini istiyorum artık. Kim ekstra time aldı?
Ben de. Çok kötü. Allah.
Abi sinirim bozuldu. Bu
Arkadaşlar karakter.
Öf, sıkıldım ben ya.
Ne var? Videoyu durdur. İki dakika geçsin bence. <laughs>
La durdurma yok ki.
Aa, seni videoyu durdurma var sanıyordum. Hani böyle durduruyorsun ya.
Hayır, Mobizen'le çekmiyorum ki. Mobizen sesleri algılamıyor.
Hmm.
Yoksa yani şu ana kadar otuz kere ben durdurmuştum videoyu. Geri zekalı.
Apple'da da durdurma yok. Hmm. Aa, bir kız kazandı. Değil kapıya. Kapıya değmiyor. Kapıya değmiyor. Kapıya değ. Kapıya değmiyor.
Kapıya de he.
Kapıya değdi. Değdi.
Allah senden razı olsun.
Aynen. Ama ona razı
Ekstra time'ı alanla aynı kişi.
Allah razı olmasın.
Allah hem razı olsun hem de razı olmasın canım.
Dedi. Gıcık. Ama iyi.
Gıcık bir de kıskandırıyor ya. Yarabbi. Abi ben bu videoda bir parkuru bitirsem. Olmayacak değil mi?
Havalı.
Dünya yok olacak.
Dünya. Dünya. Dünya.
<laughs> İrem sana ne oluyor İrem? İrem dünya, dünya diye şarkı söylüyor.
Dünya. Ben dünyayı dünya, dünya, dünya. Dünya.
Dünya.
Aa, dünya. Kolay galiba. Ya zor, zor gibi ya. Zor değil de geçeyim. Geçemedim.
Hayvan gibi sallanıyor oradaki şey. Neyse o zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Ah.
Evet arkadaşlar bu video bu kadar oldu. Umarım beğenirsiniz. Aşağıdan kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Daha bitirmedim.
Bye.